Herkese merhabalar. Ben e, öğle arasına çıktım. Böyle sizlere güzel havadan tekrardan açılış yapayım dedim. E, her gün tabii ki dışarı çıkıyoruz burada. Öğle arası veriyorum çünkü çok sürekli kalkma imkanım olmuyor benim. Böyle çıktığımda da burayı sizlere böyle bu şekilde göstermek istiyorum. Bahçemizi çok seviyorum. Çok güzel yani ben e, fırsat buldukça aslında çıkıyorum diyebilirim. Ee, unutmadan buradan <laughs> gidince yemeğimi yedikten sonra sizlere çekim yapacağım. Oradan bir şeyler çekeceğim sizlere. Oraları da göstereceğim. Çok beğeniyorum buranın yemeklerini. Ne yağlı ne yağsız. Her şey tam kıvamında. Ee, çok güzel yemekleri de var bu arada, onu da söyleyebilirim. Yani keyif aldığım bir yer. Havasıyla, suyuyla, ortamıyla çok beğendiğim bir ortamım var burada. E, işime de adapteyim. Kendi işimi yapıyorum. Ee, sonra e, yardım ediyorum, gösteriyorum. Elimden ne geliyorsa yapıyorum burası için. Yani elimden ne geliyorsa burası için yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Geçen sene ben plaket almıştım. Onu da eve, eve gidince göstereceğim size. Ee, gösterdim mi bilmiyorum. Göstermedim galiba. Ee, onu da gösteririm eve gidince. Ee, bu bu plaket de başarı e, plaketi. Bu arada e, işimde gösterdiğim e, <laughs> performansla ilgili e, gecemiz vardı. O gecede takdim edildi. Çok çok teşekkür ederim. Aslında sürpriz oldu. Hiç haberim yoktu. Çok, yani bilgim yoktu. Oraya öyle gitmiştim. Tabii ki e, gecemize katılacaktık. Yani katılmak zorundaydık. E, gittim. Çok da güzel, çok da eğlenceli bir geceydi. Geçen yıl düzenlendi bu. E, çok da güzeldi. İnşallah bu sene bakalım o e, performansımın da üstüne güzel bir şeyler katıp bir şeyler e, yapabilmek. Yani temsil etmek burayı ve kendimi, yani temsil etmek, halk eğitimi olsun. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah Allah'ım utandırmasın. E, hep böyle azimli olmaya çalıştım. İşimde başarılı olmak için. Bu sene e, inşallah devamı gelecek. Ya bir şeyler yapıyoruz inşallah Allah'ım utandırmasın dediğim gibi. Bir şeyler üretmeye de çalışıyorum. Bir şeyler hani bir şeyler katıyorum. E, işimle alakalı hani ne olabilirse daha iyi olabiliriz. Sonuçta bunlar satışa sunuluyor. E, sonuçta buradaki hastalar için de e, kullanılabiliyor yani o para. Gelen e, miktar. O yüzden onlar için, aslında hastalarımız için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Onların e, katkı yapmak istiyorum aslında. Katkı.
Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar.
Gittin gittin dedi papa geli.
Ben Muhammed'i aldım, anneme geldim. Şimdi poğaça yapacağım. Murat da poğaça istiyor.
Ne?
Biliyorsunuz zaten sürekli pastaneden çıkamıyorum Murat yüzünden.
Bilmiyorum gittim
Her Murat'ı konuştuğumdan iki lafından birisi ya ekmek ya poğaça.
Yap makarna.
Bak yap diyor. Şimdi makarna söylüyor. Ben de şimdi gittim az önce aşağıdan sütümü aldım, eksiğimi aldım derken geldim. Şimdi de hemen poğaçamızı yapmaya başlayalım.
Yap.
Yapayım mı? Poğaça.
Çok.
Çok mu yapacağım?
Bisküvi tatlısı da.
Hmm.
Anne yapma yapma yapma.
Tamam. Hadi yapmaya başlayalım.
Yok.
Kontrolcü Murat gel. Benim malzemelerim bunlar. Malzemelerimi ayarladım. Şimdi pufuduk bir e, poğaça yapacağım.
Anne anne içe içebilir anne.
İnşallah istediğim gibi olur. Tamam, al da iç oğlum. Şimdi yapımına başlayalım.
Al. İçe al.
Evet, şimdi yapımına başlıyoruz.
Anne gitti.
Kapıya da babam vurdu. Şey, bunları almış gelmiş. Ee, ben şimdi mayamı koydum. Sonra sütümü koyuyorum. Suyumu koyuyorum. Bir de yağımı koyuyorum. Şöyle. Biraz fazla yapmak istedim zaten. Fazladan olsun. Bir, şunları bir karıştırayım da bir mayalansın bu.
Ben severim.
Şimdi böyle karıştırdım.
Anne ya ben yakınıyor.
Şimdi de
Anne ben yakınıyor.
şekerini koyuyorum. Şekeri iki kaşık
Ya bana ne ben?
şekeri koydum. Şimdi bir buçuk tatlı kaşığı tuz,
Ne yapıyorum? Anne ne yapıyorum? Anne.
iki tane de yumurtanın akını koyuyorum.
Hadi. Aa, çok var.
Evet, babamın getirdiği köfteyi bu şekilde koydum. Kemiklerinden ayırdım, bu şekilde pişmeye bıraktım. Bu da artık kabarmaya duruyor. Biraz daha kabarsın, beklesin. Evet, yaptım. Ve o kadar güzel oldu ki hamuruyla böyle insanın pişmeden bile yiyesi geliyor. Gerçekten çok güzel oldu. Ve bunu yaptığımı e, Nurşin teyzeye götüreceğim. Onun da yarım misafiri varmış. Birazını da şunu da kendimize ayırdım.
Bu da bize yapılan poğaça. Şimdi bu kadar çıktı bize. Nurşin teyzeye de on dört tane mi ne çıktı? Bayağı e, çıkıyor yani bu ölçüden.
Fazla da yaptın da.
Evet evet fazla fazla yaptım aynen.
Bir de yerim diye.
Aynen. Bunu da şimdi çıkardım fırından böyle. E, altı da bu şekilde. Altı da bu şekilde pişti. Ne Murat?
Freşa gerdi adamı.
Evet.
Ben uylanayım, içmeyeceğim bundan sonra. Fanta içeceğim. Ne?
Hangisi?
Fresh şey, Fanta ile kapı gerdiğim adamı.
Evet. Asitli olduğu için.
Ses çıkıyor boğazdan.
Hı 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 hı.
Niye öyle yapıyorlar? Firmalar, şirket.
Öyle. Bilmem. Sorsana arayıp da. <laughs> Murat de ki siz de niye asit koyuyorsunuz da ben geğiriyorum de. Ha?
Ha ondan seviyorum da bir yönden, bir yönden de hiç geçmiyor geritmesi.
Ha. Hı hı. Evet, asit geçmez.
Boyuna geridi değil mi?
Soda da öyle. Soda içtin mi hiç?
Su gibi soda.
Hı.
Bir şişe.
İçtin değil mi? O da aynı.
Niye öyle?
Akşamlar hepinize.
Bak.
Hı hı. Hı. Öyle oturuyoruz biz de.
Bak üstünü kapattı.
Nemli olsun. Artık şey olsun. Nemli derken.
Saat beşte mi telefon açacağım ben, altıda?
<sighs> Yok, ben götüreceğim sabah.
Çalarlarsa iyi kapak.
Ee, neyse ben poğaçamı yapmış bulunmaktayım. Bizimkini de birazdan çıkaracağım. Biraz altı olsun.
Yere düşürdü ya kapağı kırılmadı değil mi?
Pişmemiş gibi. Ee, şimdi biz böyle babamla konuşurken bana diyor ki işte dedim bizimkiler dedim, çalıştığım yerdekiler dedim.
Değil mi? Onun kapağı kırılmadı değil mi tencerenin kapağı?
İşte e, yöresel yemekleri konuşuyorlar hani dedim.
He?
Hani canları çekmiş yiyesi geldi, gelmiş falan dedim böyle konuşurken.
Ben daha ne isteyeyim ya?
Ondan sonra işte bugün simit de söylediler bana dedim hani Giresun simidi hani özlemişler.
Ben karnım doymadım. Niye doymadım Murat? Niye?
Yiyesi gelmiş dedim.
Kapağı yıkadın kırılmadı değil mi kapak?
Babam dedi ki o zaman dedi ben dedi onlara dedi simit alayım dedi.
Kapak sağlam mı?
Kaç kişi var orada dedi. Ben yüz kişi var dedim.
Ne?
Ondan sonra tamam dedi ben alayım onlara dedi.
Yere düşürdü.
Hatta şimdi alacaktım ama dedi, şimdi girene kadar yarın bayatlar.
He?
Ayakta da.
Ben o zaman saat altıda uyanayım dedi.
Kırılmadı mı kapak?
altıda burada Giresun simidi taze taze çıkıyor.
Kapak kırılmadı mı?
Yeni çıkıyor yani sıcacık.
Sağlam mı?
Dedi ben onu alayım da dedi sabah dedi erkenden götürürüm hani veririm sana götürürsün dedi işte.
Aa.
Ben de tamam dedim yani e, babamın hayrına yesinler varsınlar çayın yanına. Onların saat dokuz buçuk gibi e, araları oluyor. E, öğle yemeğinden önce. Çünkü sabah kahvaltılarını sabah altı buçukta yiyorlarmış.
Kemal.
dokuz buçuk, on, on buçuk gibi
Kemal da mı iyi?
on, ha, dokuz buçuk on gibi şey araları oluyor.
Az daha su verirlerse içeceğim.
Çay öğün araları oluyor.
Ben de içeceğim biraz.
O çayın yanına simit yerler.
Murat ben de içmedim ben. Ah.
İyi, iyi de olur, sevap olur.
Ceviz nerede?
Murat yok, ben ceviz mi yedim ha orada? Ne ceviz mi yedim Murat?
Murat var ya ya. Bizim poğaçalarımız da oldu. Sıcacık, taze taze, yeni çıktı. Biz bu şey kağıdı vardı da bitti bizde. Yağlı kağıt altına serme.
He.
O daha iyi oluyor.
Acaba en altta var mı? Sen var dedin yok mu?
Yoktu, ben kullandım, bitmişti.
Ben yiyeyim.
Ha.
Sen ne yiyeceksin acaba?
Öyle yiyor.
Sen ne yiyeceksin?
İleri.
Sıcak sıcak ama boğazına yapışır.
Sıcak mı?
Tabii.
Alamazsın ki.
Tabağa koysana.
Tamam.
Hı hı.
Gece.
Ayran da burada.
Ayranı da var. Göster bak, kendini göster. Oğlum. Bak seni görmek istiyorlar. Tamam. Tamam seni. Evet. Bu akşamki vlogun sonuna geldik. Murat ayranla e, ne ayranla poğaça yiyor.
Daha çay içmiyor.
Daha çay içmiyor ayranla. Ay oğlum ayağım acıdı ama yapma.
Artık konuşuyor.
Tamam tamam. Gel sırtını kaşıyım biraz. Gel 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 gel. Dur dur dur. Biraz Murat'ı izlesinler. Bak Murat'ı izlesinler dur. Bak nasıl yemek yiyor bak. Murat iştahlı iştahlı. İştahlı. Murat nasıl, beğendin mi? Güzel mi?
Hem de bak amca.
Poğaça.
Bal. Hepsinden gidiyor. Makarna biraz.
Hmm, dur oğlum tamam. Bak yine yiyor. Baba sen de ye bak. Sen niye yemiyorsun? Ha, babamın karnı çok kilo almış. Dikkat et madem.
Hmm.
Dur. Ee, şimdi bu akşamki bu vlogun sonuna geldik.
Çok yemersin lan, çok yemer, çok yemer.
İyi dokama.
Ee, bu vlogu burada kapatayım. Editleyip sizlere atacağım. Geç bir saatte gelecek. Evet sizlere biliyorum. Ee, artık çünkü elimde işlerim olduğu için. Dur. Elimde biliyorsunuz ki işlerim vardı. Poğaça falan derken, e, yemek falan hazırlamak derken geç bir saate kaldım. Neyse ben kapatayım. Az dur oğlum ya dur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Anne kanına.